Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin sekiz on dört Şubat iki bin yirmi dört tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. APEC A P M beş üç tekerlekli elektrikli moped kırk dört bin dokuz yüz doksan lira. Keramika desenli pasta tabağı yirmi santimetrelik otuz dokuz doksan. Desenli seramik kupa otuz yedi elli. Zelle yemek tabağı veya kase otuz dokuz doksan. Metal standlı cam yağlık seti ikili altmış dokuz doksan. Ahşap uçlu metal servis gereçleri yirmi dokuz doksan. Desenli kayık tabak on altı santimetrelik yirmi dokuz doksan. Rakle desenli cam kupa yirmi dokuz doksan. Aurora çay bardağı altı adet seksen dokuz doksan. Rakle dekorlu kokulu mum kırk dört doksan. Başucu sürahisi altmış dokuz doksan. Ölçü bardağı on dokuz doksan. Bambu kesme tahtası üçlü set yüz yirmi dokuz lira. Desenli kayık tabak yirmi altı santimetrelik elli dokuz doksan. Essenso tava ve sahan seti kırk dört yüz kırk dokuz lira. Brita Aluna X Large filtreli sürahi üç yüz yirmi dokuz lira. Brita Maxtra Pro All in bir sürahi filtresi iki adet iki yüz kırk dokuz lira. Döküm kek kalıbı iki yüz on dokuz lira. Rock seri meyve bıçağı on dokuz doksan. Karma plastik ürünler yirmi yedi doksan. Çelik termos sekiz yüz lira. Stormax saklama kabı üçlü set elli dokuz doksan. Benekli kase bin beş yüz milimlik otuz dört doksan. Motivasyon matarası ikili iki litrelik ve yedi yüz elli milimlik iki yüz lira. Hazneli sabunluk yirmi dokuz doksan. Saklama kabı seti beşli set elli dokuz doksan. Geyik figürlü matara altı yüz milim yüz lira.
Hi-Level elli beş inç Ultra H D WebOS Smart L E D T V on iki bin lira. Onvo elli inç Ultra H D WebOS iki nokta sıfır Smart L E D T V on bir bin lira. Onvo kırk üç inç Full H D Android on üç Smart L E D T V altı bin dokuz yüz lira. Onvo otuz iki inç H D Ready Android on üç Smart L E D T V dört bin sekiz yüz lira. T C L üç yüz üç iki otuz iki gigabayt cep telefonu iki bin altı yüz lira. Pirana akıllı bileklik iki yüz lira. Pirana Bluetooth kulaklık iki yüz otuz dokuz lira. Pirana Bluetooth kulaklık iki yüz kırk dokuz lira. Kiwi koltuk ve halı yıkama makinesi dört bin dokuz yüz lira. Homend şarjlı dik süpürge üç bin beş yüz lira. Singer dikiş makinesi dört bin lira. Kiwi çelik kettle üç yüz kırk dokuz lira. Kiwi portatif buharlı kırışık giderici altı yüz kırk dokuz lira. Aprilla epilatör üç yüz kırk dokuz lira. Aprilla saç kesme makinesi üç yüz yirmi dokuz lira. Aprilla kamuflaj desenli şarjlı saç sakal kesme makinesi iki yüz kırk dokuz lira. Hometek saç şekillendirici fırça dört yüz otuz dokuz lira. Aprilla saç düzleştirici üç yüz lira. S E K C M dokuz yüz on S Silver çamaşır makinesi on bir bin lira. S E K B M altı bin bir X Inox bulaşık makinesi on bin lira. S E K C X dört yüz seksen iki Inox No Frost buzdolabı on sekiz bin beş yüz lira. Çift kişilik baza başlık set yedi bin iki yüz lira. Tek kişilik baza başlık set üç bin yedi yüz kırk dokuz lira. Legend lüks torba yaylı yatak dört bin dört yüz lira. Terapi süngerli yatak bin altı yüz kırk dokuz lira. Bambu yaylı yatak bin sekiz yüz lira. Büyük boy valiz yedi yüz altmış dokuz lira. Orta boy valiz altı yüz altmış dokuz lira. Kabin boy valiz beş yüz altmış dokuz lira. Makyaj çantası üç yüz yirmi dokuz lira.
Laptop çantası iki yüz altmış dokuz lira. Kadın zincirli çanta iki yüz lira. Casio kadın ve erkek kol saati sekiz yüz lira. Lotus toka on yedi elli. Peluş toka ve taç çeşitleri on dokuz doksan. Kadın sevgililer günü terliği altmış dokuz doksan. Kadın önü kapalı keçeli terlik iki yüz lira. Çocuk havuz tabanlı peluş terlik yüz on dokuz lira. dört artı bir merdiven beş yüz yetmiş dokuz lira. Orkide saksı bir buçuk litrelik on dokuz doksan. Canlı çiçek Amor sukulent yirmi dokuz doksan. Kuru çiçek buketi kırk dört doksan. Ahşap görünümlü üçlü askı yirmi dokuz doksan. Tek kişilik pamuk nevresim seti üç yüz seksen dokuz lira. Çift kişilik pamuk nevresim seti dört yüz seksen dokuz lira. Çift kişilik Wellsoft nohut battaniye iki yüz yetmiş dokuz lira. Nakışlı waffle mutfak peçetesi yirmi dokuz doksan. Kaneviçe mutfak peçetesi yirmi dokuz doksan. Bay kapşonlu muline sweatshirt yüz yetmiş dokuz lira. Bay melanj yarım fermuarlı polar yüz altmış dokuz lira. Bay uzun kollu pijama takımı iki yüz yirmi dokuz lira. Bayan ekose pijama takımı iki yüz lira. Bayan melanj yarım fermuarlı polar yüz altmış dokuz lira. Bayan beli dantelli hipster ikili iç çamaşırı elli dokuz doksan. Bay Boxer kırk dokuz doksan. Bayan Bato ikili iç çamaşırı elli dört doksan. Kız ve erkek çocuk kapşonlu fermuarlı eşofman takımı iki yüz kırk dokuz lira. Bay ve bayan spor havlu çorap üçlü kırk dokuz doksan. Bayan fitilli tayt doksan dokuz doksan. Bayan şortlu takım iki adet iki yüz lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı ve destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.